Evet, merhabalar. Bu hafta size bir site tanıtacağım. Kahoot nokta it. Bu site online test sitesi. Yani internet üzerinden yarışabileceğimiz bir sorular ve cevaplar sitesi. Bakalım nasıl bir siteymiş. Adres çubuğuna, arama çubuğuna değil, adres çubuğuna yazıyorum. Kahoot nokta it. Bakınız küçük harflerle yazıyorum. İ, küçük i. Çünkü büyük i yoktur adres çubuklarında. Kahoot nokta it. Evet. Burada oyun pini girin diyor. Oyun pinini yazıp girmemiz gerekiyor. Nereden bulacağım oyun pinini? Oyun pinini öğretmen etkileşimli tahtada oluşturmuş olmalı. Etkileşimli tahtanın şurası olduğunu, şu sekmenin etkileşim tahta olduğunu varsayalım. Burada ben bir e, test oluşturayım. Başlatayım yani test başlatayım. Bakıyoruz. İşte altı yedi haneli bir e, rakam. altı yüz dört kırk bir elli yedi. Pin budur. Fakat her seferinde başka pin oluşacağı için bu seferlik budur. altı yüz dört dört yüz on beş ve yedi. Ardından gire basıyorum. Şimdi takma adımı oluşturuyor. Lütfen takma adınızı işte Dido yapmayın ya da ne bileyim hmm, kanatlı adam yapmayın. Onun yerine gerçek isminizi yazın. Ve eğer bir takımsanız takım arkadaşınızı da yazın. Bu şekilde. Araya V yazabilirsiniz. Ben bu işareti sevdim, yaptım. Tamam, git diyoruz. İşte oluşuyor. Bu benim simgemmiş. Simgemizmiş yani. Ee, şu simge yapayım. Bakayım aksesuarda oluyor mu? O, bayağı da enteresan şeyler varmış. Korsan olsun. Korsan panda. Ve sorular başlıyor. Bakıyoruz e, etkileşim tahta olan sekmeye. Soruyu görüyoruz burada. Şunu uzaklaştırayım. Evet, soru ve şıklar. Kırmızı, mavi, sarı ve yeşil seçenekler burada. Kendi ekranımda, yani kendi bilgisayarımda şunlar görünecek sadece. Evet. Bakayım. Virüs olduğunu düşünüyorsam pop-up'ın kırmızıyı işaretlemem gerekiyor bu şekilde. Ee, bir de bir şey daha söyleyelim. Geri sayım var. Yetiştirmem lazım. Bu.
Evet. Yanlış yaptık çünkü pop-up bir virüs değildir. Onun yerine nedir? İstenmeyen, istenmeden açılan pencerelerdir. İşte böyle. Bütün sınıfça bu testi yaparız diye umuyorum. Hoşça kalın.